Karşımda durduğunda, gözlerine baktığımda içimden bir şeyler kopuyor, olmuyor. Nefesim daralıyor, yeminler bozuluyor. Cin misin, peri misin anlamadım. O deniz gözlerinden alamam
Günaydın.
Günaydın.
gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerimi.
Dün gece çok güzeldi.
Gider eski zamana, ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana.
Benim bir an önce hazırlanıp çıkmam lazım.
Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme.
Beraber kahvaltı etmeyecek miyiz?
Ee, yok.
Elveda deme bana.
Vaktim yok.
Dün gece bir hataydı. Aramızda kalırsa çok sevinirim.
O deniz gözlerinden alamam gözlerimi, gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerimi, gider eski zamana, ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş
Şşt! Ali, uyan artık. Maraz Ali, uyan artık. <laughs> Hadi uyan da biraz eğlenelim artık. Sen uyurken benim canım sıkılıyor burada. Nasıl? Beğendin mi senin için hazırladığımız bu minik oyunu ha?
<laughs> Ee, hep sen mi bizimle oynayacaksın? He? Bir kere de şurada biz seni tuzağımıza düşürelim dedik. Ama sıkı tutun oturduğun yere. Asıl eğlence bundan sonra başlıyor. <laughs> Demek sen ve tıfıl adamların araba yıkamaktan çok sıkıldınız. Hatta ecelinize susadınız. Bir yantin hikmete bulaşalım dediniz. <laughs> Büyük cesaret vallahi. Ama şunu itiraf etmeliyim. Çevirdiğiniz numara iyi numaraydı. Öyle korumaları indirip benim odama gaz vermeler. Güvenlik C D'sini silip arabaları denize atmalar filan. He? Aferin. Aferin. Üç beş amele araba yıkayıcı için hiç fena değilsiniz. <laughs> Sen o arabaların tanesi kaç para biliyor musun lan?
Hı hı. Hangisini soruyorsun? İlk attığımız siyah iki kapılı olanı mı? Yoksa önce duvara çakıp sonra attığımız gri, üstü açık olan spor arabayı mı?
Arkadaşlar dikkat etmişler. Senin dükkanın önünde sürekli sivil bir ekip bekliyormuş. Demek ki senin de karanlık bir yanın var. Adamlar senin bir açığını kolluyorlar. Şimdi bu kameraya bizim arabaları nasıl araklayıp denize attığınızı itiraf edeceksiniz. Ben de bu delili polis arkadaşlara vereceğim. Eski kahraman polis Maraz Ali'nin nasıl bir şehir eşkıyası olduğunu herkes görmüş olur böylece.
Senin ne saçmaladığını hiç bilmiyorum Hikmet. Ama tek bildiğim bir şey var. Beni sonsuza kadar bu sandalyede elim kolum bağlı tutmak zorundasın. Çünkü serbest kaldığım anda senin o boynunu kıracağım.
Nişanlın güzel kızmış. Eğer sen şimdi bu kameraya her şeyi itiraf etmezsen, biz de aynı senin bizim arabalara yaptığın gibi nişanlını bırakırız boğazın serin kollarına. Ha, ayağını da bir güzel betonlarız tabii. <laughs> Hadi anlat bakalım. Bak buraya, kameraya doğru. Kameraya doğru anlatacaksın. Gülümse de resmin yakışıklı çıksın. <laughs> Konuşsana lan. Sana söylüyorum, duymuyor musun beni?
Duymuyorum Hikmet. Niye duymuyorum biliyor musun? Çünkü sen artık ölü bir adamsın. Biz ölüleri duyamayız. Bir daha nişanlımın adını ağzına alırsan, o zaman bu silah ağzına kadar dolu olacak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle İyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran
Hayır, hayır ver onları.
Aa, şu anahtarlara bak. Madem bu kadar çok araban vardı, niye her gün otobüs durağına geliyordun?
Senin için geliyordum. İkincisi ise o arabalara binmiyorum. Çünkü artık o arabaları hiç sevmiyorum. Ben küçükken bindiğim bir araba. Acayip güzel bir araba. İşte gezer, sanki hiç kimse bize çarpmayacak gibiydi. O kadar güzeldi.
Bu filmi ben de çok severim.
Sana da oldu mu hiç? Ben son zamanlarda hep aynı rüyayı görüyorum. O araba tepedeki bir evin önünde duruyor. Elimde çiçekle tanımadığım birine doğru koşuyorum.
Eğer bileti almaya geldiysen bilet bende değil.
Çiçeği almak ama
Kaybettim ben bileti.
ben hayal kırıklığıyla tekrar o arabaya doğru koşuyorum.
Yok.
<laughs> Ben küçükken ne zaman ağlasam beni o arabaya koyarlardı.
Hayır. Bilet önemli değil.
Sana o kadar güzel bir
Şu anda çok daha büyük bir sorunumuz var Ali.
bayılıyordum. Bugünlerde üçümüz de o arabayla dolaşırken birlikte çok eğleniyoruz ve çok mutluyuz.
Ali.
Sanki üç arkadaşlar bizi dünyadaki bütün kötülüklerden...
Senden
O araba nerede acaba şimdi? Keşke onu tekrar...
kızımızı kurtarmanı istiyorum. Yunanistan'a döndükten sonra öğrendim hamile olduğumu. Ve o noktadan sonra benim için Türkiye'ye geri dönmek imkansızdı. İkimizin de yolları aparıyken sana bir kızımız olduğunu söyleyemezdim Ali.
O kadar sene bir kızım olduğunu benden sakladın. Peki kendini ölü gibi göstermeye karar verdiğinde niye bana göndermedin kızımı? Niye onu Adanalı'ya verdin?
Ben kızımı benim yanımda tehlikede diye gönderdim Türkiye'ye. Onu bir tehlikenin içinden çıkartıp başka bir tehlikenin içine atamazdım. Senin hayatın da en az benimki kadar tehlikeli Ali. Sofia'yı, kızımızı en iyi koruyacak kişi Yavuz'du. Her şey için çok üzgünüm.
Bak, kızımız büyük tehlikede Ali. Gidip onu kurtarmak zorundasın. Zeus, benim en büyük düşmanım. Kızımızı kaçırdı. Onu bu adresteki evde tutuyor. Ve on iki saat sonra onu öldürecek. Git. Kurtar onu Ali.